Arkadaşlar karınca olduğumuz yerden devam ediyoruz. Şimdi gözlük alacağız ve ölene kadar duracağız. Sus, ben ölürüm. Yine falan al, alacağım zaman. Ben sadece şunları alacağım. Şimdi bunu alayım. Şöyle ve gideyim. Lan bu taşı kim koydu buraya ya? Ben anlamadım. Ay yolunu değiştirdim bakayım. Yolunu değiştirdim az önce. Dur, yok, yok değişmiyor artık. Şöyle koyayım. Şu kocaman olan kraliçe mi ya bu ne? Bunun ağızlarına baktım, ağızlarına. Ne biçim ağız büyük oluyor. Bakayım kraliçenin. Bu kraliçenin onu. Mesela yumurta yapmış bakın. Onu alacağım. Hay ne oldu ya? Azık mısın? Açlığımı doldurmam lazım. Şimdi bunu buraya bırakayım ben. Top gibi yuvarladım vallahi maşallah. Şimdi bizim bir şey yememiz gerekiyor. Eğer bir şey yersek açlığımız dolacak ama nasıl yiyeceğiz? Onu ben de bilmiyorum. Heh, heh, heh. Yiyorum şu an. Yedim. Bakayım. Vallahi açlığımız doldu. Canımız oldu. Çok güzel işte ya. Çok güzel oldu. Şimdi su doldurmam ben. Tırmanmasam ama git, git, şimdi ben katı şey yemek götürmeye devam edeceğim.
Bakamıyorum mu ya? Yüzüne bakamıyorum. Hepsini tüketeceğim. Çok acıktım. Şimdi yuvama gidiyorum ve, ve her şeyi tüketeceğim. Çünkü ben bir karıncayım. Karınca vız vız vız. Karınca vız vız vız. Diye. Lan ben nereye geldim ya? Hiçbir şey, hiçbir şey. Şey. Hiç karınca yok. Ben değişik bir yere geldim. Neyse hadi yuvama gideyim şimdi. Dikkat. Hayır, kaybolduk. Kaybolduk. Hayır ya, kaybolduk. Kaybolduk. Aha, karınca. Bunu takip edip yuvamıza ulaşsam. Nereye gidiyorsun? Bunu takip edeceğim. Bu karıncayı takip edersem şey yapar. Ha? Nereye gidiyorsun? Aa! Lan alıver lan! Nereye geldik biz kırmızı kardeş? Kırmızıyı takip edeceğiz. Larva almam gerek. Kaybolduk karıncayla.
Yani o kadar kaybolduk ki. Hadi yolumuza devam edelim. Nasıl kaybolduk biz şimdi? Şimdi şaka yaptım, git. Şimdi bana takip edecek ya. Tamam. Hadi git, bizim yerimiz neresiydi? Acıktım bayağı. Oğlum. Kalan kutular gelecek, hadi hadi. Ha, çok şeye gittik. Hadi kardeş, ne yapıyorsun? Aa, aa, anne anne. Lan vurma vurma. Ben de ona olsam vurma vurma. Ah, vurma ya. Ben seni de dönüşeceğim. İmdat. Ben kasıyorum. Ölüyorum. Eee.